Selam. Selam. Bugün Stardew Valley oynayacağız. Yıllardır oynadığım demeyeyim, yanlış olur, yıllar önce oynadığım diyeyim. Bir dünya vardı, save, şu an ondayız. Ne yapacaktım, ne edecektim hiçbir şey hatırlamıyorum oyuna dair. Öyle takılmaya girdim. Ama çok isterseniz devamlı oynayabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz yani. Hayvanlarımızı da sevelim. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum hem de. Kumsala çağırıyorlar bizi. Oyuna dair de çok bir şey hatırlamıyorum bu arada. Ama olsun, halledeceğiz. Halledeceğiz. Şuraya bir gidelim, bir şey var mıydı acaba, bir bakalım. Evet, büyümüşler. Mesela ne topluyordum falan hiç hatırlamıyorum. Kayısının yeri varmış. Kayısı önemli. Neydi acaba buralar? Bunu en son boş diye muhtemelen buraya koymuşum. Değil mi? Kayısı şöyle aşağı mı koysak? Oğlum alıp koyamıyor muyduk ya? O kadar hatırlamıyorum ki. Bura full bitki falanmış. Burada hayatı karışık şeyler. Bende kıyafet ne var ki acaba? Ha. Böyle bir şey varmış. Burada evet, bunlar vardı. Çok böyle ilişki falan da kasmıyordum. Bir heli işte full veriyordum, o vardı. O yüzden envanterimde o var yani. Bunlar sulu mu? Ben mi yanlış görüyorum? Aynen. Niye sulu bunlar? Hadi şunlara şey verdi de. Çok böyle ikinde yapmıyordum. Ben çok random oynuyordum oyunu cidden. Aa, aşağıda şey var, bitki var. Keşke toplasaydık. En son şunlar açılmıştı. Bak ben onu hatırlıyorum. Tamam. En son bunlar açılmıştı. Aa, 9'da açılıyormuş. Hadi.
10 dakika var. Bunlarla bir işimiz yoktur herhalde şey olarak. Bir buraya bakacağım. Geliştirmelerde altın 10K'ymış, çelik 5K. Ben acaba ne yapıyordum? Madene mi gidelim ya? Madende 90 ha, madeni bitirecektik herhalde, ilk şeyimiz o bizim, öyle gözüküyor. Altınıma bakmadım kaç tane var diye ya. Ben ölebilirim bu arada burada. Cüce tomar ne lan? Tamam hocam, bu da müzelik. Direkt inelim, 95 rushlayalım bari. Bence Stardew güzel oyun. Ve özellikle hani ASMR için uygun bir oyun. O yüzden aslında devam etmek isterim. Ya da uzun süreler boyunca oynamak isterim. Topaz, yakut, çırçırt bir şeyler çıktı. Geç abicim, 92'ye geçelim hemen. Şöyle yalandan kassak acaba şey çıkar mı? Sen geleceksin değil mi? İyi, seni güzel öldürdük. Merdiven çıkar mı? Onun derdindeyim. Çok şey yapmak istemiyorum. Yaratıklarla uğraşmak istemiyorum. Çünkü kombatını ben hiç sevmiyorum bu oyunun. Çapraz vuramıyorsun doğru düzgün falan. Burada mavi bir şey var, o neymiş? Ben boş kılıç salladıkça bak dönemiyorum bile falan. Öl artık ha. Öleceğiz ya. Bak ya. Çok Minecraft var düşünüyor. Elmasmış bu. İlk defa mı aldım sanki, öyle bir şey oldu. Hiç hatırlamıyorum daha önce elmas yaptığımı. Buldum mu? Abi merdiven yok değil mi? Ben şey değilim. Merdiven çıkma mantığını ben hala bilmiyorum ama ben kırdıkça çıkacağına inanarak rastgele kırıyorum. Ama yeri belli herhalde. O yeri bulmak zorundasın yani, şey değil.
Kaç abi senin canın ya, ölmedi bir türlü. Siz çok geliyorsunuz ama yani. Bu arada bu oyunun yapım sürecini anlatan bir tane kitap var. Daha doğrusu bir sürü oyun anlatıyor. İçinde bu oyun da var. Kan, Ter ve Pikseller diye bir kitap. Şey kısmını okudum yani. Stardew kısmını okudum. Kitabı bitirmesem de. Çok güzel. Oyunun hikayesi. Ya adamın yapımı. Yapım süreci oyunun falan çok güzel. 94'teyiz ya. Lan 95'e ineydik iyiydi de hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacağız? Merdiven acaba burada bir yerde olabilir mi? Aa, çok değişik yaratıklar var ve alev topu atıyor ve alev topu sekiyor falan. İlk defa gördüm onu, hatırlamıyorum ya da gördüysem de. Bak kırdığım gibi gelecek. Merdiven. Ne olur 95'e gideyim ya. Ne olur 95'e gideyim, beni salın ya. Ha bulduk. <laughs> Çok iyi. Tamam çıkıyorum abi, çıkıyorum. Paslanmışız zaten, öleceğiz şimdi. Şeyden çıkacağım. Şuradan gideyim, kasabaya gideyim. Şunu bırakayım. Aa, Meyli de burada madem. Ne haber? Sen gel. Evet. Tomarlar yan yana oldu. Ödül var mı ödül? Yok mu yani? Görüşürüz abicim, ne yapalım o zaman? Jeot vardı, bari onu açtıralım. Kil çıktı. Çok iyi. Acaba elmas kaç goldmuş? 750 goldmuş. Neyse, bir şey geliştirmeyeceğim şimdi, alet falan yani. Bir eve gidelim. Madene bastım ya. Uyudum resmen. Şunu da toplayalım son bir tane yerimize. Gerçi. Evet. Şey var mıydı? Aynen, mevcut nesnelere eklediği bir şey vardı.
Ona nasıl bastın ya? Ben minus ederek satıyorum. Satalım. Şeye bakalım. 9 zaman zamanı nasıl yapıyorduk acaba? Şunu şuraya attık. Bu neydi ya? Bu çöp. Bu da odundu değil mi? Yo. Neydi lan onlar? Geri dönüşüm. Kömür fırını. He, tamam hatırladım. Bu da bildiğimiz ocak zaten. Şuraya bir bakacağım o yüzden. Şunu şuraya at. Elmas burada olsun. Altın külçemiz varmış. Bir tık daha ısıtalım. Altın. Hadi hepsinden bir tur ısıtsak mı? Altın altın. Bakır. Demir ısıtamıyoruz tabii. Lazım olacak elbet yani. Aa, akşam şeye gidecektik bak ondan diyordum az daha. Sahile çağırmışlardı. Ya bu oyun böyle çok iki isteyen bir oyun işte ne nerede nasıl yapılır ne yapılıyor falan bakmak gerekiyor. Hani çok kendin gerçekten keşfedemiyorsun bu oyunu, hani bakmadan yapayım diyemiyorsun açıkçası. O yüzden de hani bu şekilde oynaması bir tık daha zor yani açıkçası. Saat okey. Bugünü bitiririz zaten. Ondan da video biter. Bir şeye gidelim bari, buraya kadar geldik. Öyle rastgele gidiyordum ben bu arada. Zaman geçsin diye. Hem şunları toplayalım. Hem gel sen de konuşalım. Acaba burada ne yaptırabiliyorduk? Ya bir şey yaptıracak mıydım o anlamda? Ya da şey buradayken Robin bir şey yaptıramayacağız zaten de. Bir de şuraya bakalım. Kayısı da bizde zaten, kayısı da koyarız. Acaba 5 tane mi istiyor kayısı, öyle bir 2500 gold. Bura gold tamam.
Balık geç. Sanat odasında egzotik bitkiler, kış bitkileri, güz bitkileri. Kilerde hayvan şeyleri var, bu var. Evet, kayısı buradaymış, güzel kayısıyı yapacağız o zaman. Kaliteli bitki sıkıntısı var. Kilere koyacağız onu, bir unutmayalım. Duyuru panosunda bunlar var. Samanlar falan bekledim. Mesela aslında bu tek alınabiliyor. Ama ödüllü arkadaşlık diyor, neymiş lan, ilk defa duydum. Tamam, kileri bir yapalım. Kiler nere abi? Şura mı? Aynen. Aynen hocam. Yaptık gitti. Kiraz, nar, portakal, çarçurt bir şeyler diyor. Sahile doğru bir gidelim ya. Balık falan tutarız. Enerji veriyor değil mi bunlar? Veriyor. O da güzel. Hadi çok karıştıralım. Bir şey çıkmadı. Aa, gidemedik. Kaçta gideceğiz ki acaba? Ya şuradan nefret ediyorum ben. Hep buralardan geçebileceğime inanıyorum nedense. Şu nehirde balığa gidelim bari, ne yapalım. Şuraya bakalım hatta. Bir şey yokmuş. Ya akşam oluyor abi, kaçta açılacak buraya? İnsanlar çıkıyor falan. Ha, açılmış zaten. Açılmamış. Allah kahretsin. Nereye gidiyorsun? Ne dedi hiç okumadım. 8'de açılır bence, ne dediniz o işe? Şurada bir balık tutan bir altı geleceği de yok da burada. Aa, ses falan kapalı, hiç tepki veremedim. Aa lan şeyi mükemmeli kaçırdım. Yine kaçırdım. Enayi miyim? Aslında modlu da oynamak istiyorum şu. Expanded modunu da kursaydım keşke. Ya abicim.
Kaçta gideceğiz arkadaş? Aa, sen bir hediyemizi aldık. Yani okey. Pis balığıymış, turna balığıymış. Oo, elmas çıktı. Vay arkadaş, elmas tutuyoruz şeyden, denizden. Son bir tur daha atalım. Saatte 9 oldu herhalde, açılmıştır yani. Ya yine kaçırdım enayi gibi, şaka gibi. Tamam. Vay arkadaş. Hadi bok. Yine. Ha, zaten bildirim geliyor değil mi böyle şeylerde? Ulan ünlem çıkınca şey yaptık. Hiç mercan falan yok mu diyecektim, toplayamıyorum zaten. O zaman bir tezgaha bakalım ne varmış. Balıkçılık falan veriyor da yani. Herkese konuşma fırsatı mı bu? Yapalım mı yani bunu? Oğlum sen uzaklaş lan buradan. Hayırdır? Herkes de yazmışlar bir şeyler, vallahi hiçbirini okumadım. Sen ne yapıyorsun?
Abigail. Tamam moruk. Ne zaman başlıyoruz? Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? Sen ne yapıyorsun lan burada? Ay yıkayamam sen bu da burada. Bu moruklar ne yapıyor? Burada da biri yoktur herhalde. Varmış. Deliye bak, ne yapıyorsun burada? İşte uykum geldi. Aa, vay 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 büyücü. Tamam moruk sensin. Bir animasyon bir şey vardır ya. Ne zaman başlıyor? Bir şey yapmam gerekiyor muydu acaba? Biriyle konuşmam falan. Ha evet. İyi bari akıl ettik onu. Unutmamışız o kadar. Çok uykum geldi ya. Daraldım. Ve evet, deniz anaları geliyor, geliyor, geliyor. Kamera çok küçük kalmış ya. Keşke biraz büyütseymişim. Neyse artık. Aman. Ya neyse. Bitmiyor abi bu ya. Kim ne yap koydu bunu? Aynen aynen moruk.
Oh be. Şunları da satacağım. Jeotaştırırız hadi. Hadi seni de satayım. 55 gold bir şey değil ama. Ve uyuyalım. Videonun da sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Aa, ne diyor? Kritik saldırı gelecek. Yaşam %50 artar. %50 de çok lan. %50 aldım ya. Çok %50 çünkü. Evet. Aa, mevsim değişti. Yalan olan bitkimiz var mı o zaman? Var. Müthişiz ya. Vallahi müthiş oynamışım şu oyunu şu an. <laughs> Neyse görüşürüz. Sonraki videolarda hoşçakalın.